Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Elsiva'dayız. Yazlık tatil için tatile gideceğiz.
Merhabalar arkadaşlar.
Bakalım nereye gideceğiz inşallah Yazel'cim? Antalya.
Antalya kesin.
Ya bir aklımızda arkadaşlar Antalya var, İzmir var, İstanbul var. Bakalım neresi olursa.
Edirne'de vardı ama Edirne çok uzak.
Edirne'de var ama Edirne'yi de pek evet çok uzak gibi ama bakalım. Nasip kızım arkadaşlar, burada şort etekler var, çok güzel. İnanın Elsiva'nın böyle yaz kreasyon ürünleri çok çok güzel. Bizim hoşumuza gitti. Geçen bayramda yani baktığımızda bu kadar güzel ürünler yoktu işin açıkçası. Şimdi biz erken ve acele aldığımızda pişman <laughs> olduk gibi. Yazel hepsi çok güzel anneciğim ya. Şu şort mesela tam tatillik arkadaşlar.
Ama bedeni yok sanırım bunun çok.
Yazel'cim bak gördün mü anneciğim kot şort arkadaşlar, Yazel kot şort istiyor.
Ama bu çok.
Arkadaki de çok güzel Yazel, bak açsana anneciğim.
Bu etek bu.
Bu yok onun arkasındaki bak, kot şortun arkasındaki. Çilekli gibi. Evet. Göstersene ya yavrum. Bak. Bence çok güzel. Yazel sen şöyle bir tut.
Ama altında zor tutuyor.
Evet, altındaki de kot. Şu morlu elbiseler çok güzel. Bunun etekleri de var. Yazel bir alsana bakalım anneciğim. Evet.
Bunu mu? Aa, bu var tamam.
Evet o da var arkadaşlar. Ay Yazel arkadaki tamam. Çok güzel.
Ama
Ya arkadaşlar çok küçük ama. Birazcık küçük çocuklara göre olabilir mi?
bu benim belimde olmaz.
Olabilir değil mi Yazel?
Ay.
Küçük çocuklara göre olabilir. Bak şu kısa kollar da çok güzel.
Ama yakaları sevmiyorum ben.
Crop tarzı gibi ama. Yakalıları evet sevmiyoruz arkadaşlar. Bir de şuradaki şu elbise hoşuma gitti. Yazel bak şu elbise çok güzel. Beyazlı. Yazlık tatilde.
Aa.
Sence? Güzel mi değil mi? Ya sen sanki beğenmedin.
Mükemmel.
Göstersene Yazel'cim. Bir tut bakayım, ben de şöyle bir alayım. Aa, arkadaşlar yazın tatilde sizce? Bugün böyle bir alışverişe geldik. Ama böyle küçük alışveriş yapacağız.
Bunlar çok kalın.
Çok büyük değil. Şu mavi etek de çok güzel Yazel. Kot etek gibi galiba. Pardon kot değil de etek şort gibi.
Normal etek evet.
Değil mi Yazel? Göstersen arkadaşlar arkadan etek şort.
Bu şekilde
Önden şort. Rahatlıkla giyilebilir arkadaşlar.
cebi de var.
Yani oturup kalktığınızda çok rahat edebilirsiniz. Bence çok güzel. Yazel düşürdü. Anneciğim düştü düştü, çabuk al. Ay Yaziş. Arkadaşlar ben size şöyle biraz çekeyim etrafı. Burada böyle örgüden hırkalar var. Yazel elbiselere bak ya. Çok güzel. Minnoş minnoş.
Ya ben şöyle.
Arkadaşlar gerçekten ben bu kez daha çok beğendim.
Bence bu daha güzel.
Yani Elsiva yazın güzel şeyler getirmiş. Ne yalan söyleyeyim, bu ileride de vardı çok güzel ürünler.
Ben çok beğendim. Biz bayramda biraz acele ettik. Bakın kot takımlar çok hoş oluyor arkadaşlar. Biz kız çocuğuna özellikle baktığımız için hep kız bölümündeyiz. Kız çocuğu bölümündeyiz. Yani buralar çok muhteşem diyebilirim. Yazel bak şurada da bak, bak anneciğime gel gel. Bak gösteriyorum. Kısa kollu ve etek ve şortu var yine arkadaşlar arkasında. Yazın çok rahat edebileceğiniz şeyler.
Beğendim. Ben çok beğendim.
Bakın böyle küçük takımlar. Kısa kollu var. Yazel. Şapkalara bakalım mı? Bakın arkadaşlar yaz şapkası ve fiyatları 99 yani 100 lira.
Çok güzelmiş.
Bence fiyatları çok uygun. Fiyatlarına göre görselleri de güzel. Bakın şunlar. Yazel şunlar bir anneciğim. Bak şimdi arkadaşlar bunu takmış. Nasıl?
Bence güzel.
Bence çok güzel. Beğendin mi Yazel? Ama kendine bak Yazel, bu arkada ayna var. Telefonun arkasında arkadaşlar aynalı.
Bilmiyorum.
Görebilirsin. Yazel şunları bir takar mısın?
Çok güzelmiş.
Ben bunları istiyorum arkadaşlar. Şunlardan bir tane Yazel'i alalım.
Ama bunlardan ne bileyim ya.
Gösterebilirsin.
Aa çok güzelmiş. Onu deneyeyim bence.
Bak karpuzlu var burada. Onu bir taksana Yazel. Bir tak. Ona göre. Sırayla.
Küçücük ama olmuyor ki.
Bak kendine de bakabilirsin.
Kafama olmuyor küçücük.
Hı, olmadı mı? Olur anneciğim, neden olmasın? Yazısını çek anneciğim önünden. Kendine bak.
Olmuyor.
Göremedi. Neyse arkadaşlar. Şuradan yaz da başka bir şey takabilirsin. Bak şu karpuzlar çok güzel.
Bir dakika bulamadılar zaten.
Arkadaşlar şurada çantalar var. Şimdi birazdan oraya geçeceğim.
Aa.
Yazel bir tak Yazel. Yazel yazılı yere yan tarafa alsana yavrum ya. Bak kendine.
Aa şekil alıyor.
Nasıl? Evet şekil alıyor. Ay dalgalı çok güzel oldu. Yandır annem. Evet. Yazel bence güzel. Bundan alalım mı? Arkadaşlar size fiyatlarını da öğrenelim.
Bilmiyorum ama kafama yine bu küçük oldu.
Fiyatları yok canım oldu ya. Fiyatları ne kadar? Arkadaşlar fiyatları çok pahalı değil. Ya biz fiyatlarını da çok beğendik bu kez.
Yani.
Gerçekten fiyatları da güzel.
Bir dakika.
Gel Yazel. Bakın arkadaşlar büfeye geldik.
Star
Evet, Yaziş'in en sevdiği bölümü. Arkadaşlar çantalara bakın. Şu Yazel çok güzel.
Bence bu daha güzel.
Yazlık. Evet bu da güzel.
Bakayım. Kolu da var.
Yazel şöyle şey yapsana bir. Tut bakalım. Evet çok güzel. Şu pembeler de çok güzel. Yazel bir tane alsana onlardan takalım. Bunlar da arkadaşlar fiyatlara bakabilirsiniz. 250. Yani bu da 300 küsür. Bak bakalım Yazel. Bence sade renkler giydiğinde, beyaz bir elbise giydiğinde çok hoş olabilir.
İçi de dolu olduğunu.
İçinde böyle bir turuncu bir sandalet giydiğimizde çok güzel olabilir.
Oo, mis.
Bakalım arkadaşlar, popit çantalar var. Sizler için popit çantaları da evet geçti ama küçük arkadaşlarımız beğenebilir belki.
Popit çantalar artık bence geçti. <laughs> Modası. Ben.
Bak şu tatil çantaları da güzel Yazel. Plaj için.
Onlar değil de böyle şeffaf olanlar daha güzel oluyor.
Arkadaşlar böyle kısa kollar var. Terlikleri, sandaletleri çok güzel Yazel. Bize sandalet de lazım. Arkadaşlar şimdi ben size hani göstermek için hızlı hızlı geçiyorum.
Güzelmiş.
Birazdan Yazel'i beğendiklerimizden birkaç parça bir şey alacağız.
Şortu bu şekilde.
Bugün Yazel'le ikimiz geldik alışverişe. Babamız, Memo falan yok yani. Onlar yoklar. Biz Yazel'le kaçtık. Yazel sandaletlere bayıldım ama. Mayo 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 arkadaşlar, mayolara geldik. Ay Yazel evet.
Aa, orada bunlar şart.
Bundan da şart bize. Bundan da alacağız. Bakalım.
Benim işte böyle sevdiklerim var. Şu yeri olmasa güzel.
Evet.
Aa, şunları
Yazel sandaletler. İşte Yazel sandalet bakıyordu arkadaşlar.
şunlar da çok şey. Ama bu güzel olabilir.
Yazel'e sandalet de şart.
Belki bu da güzel olabilir.
Şöyle ben size her şeyden gösterebildiğim kadarıyla göstereyim. Fiyatları arkadaşlar 300 küsür, 400 gibi değişiyor. Bak Yazel şu çok, Yazel şu da güzel, bakabilirsin.
Arkadaşlar biliyordur ben.
Bak mesela bu güzel. Sen bilirsin ama.
Evet, güzel. Bundan biliyorsunuzdur, bende var. Bir değişiği.
Evet.
Daha değişik.
Yazel'de bundan vardı arkadaşlar. Geçen yılki Antalya tatilimizde almıştık.
Evet.
Bu da güzel bir ürün.
Aa,
Rahatlıkla yani giyilebilir. Ben artık şortlu tercih ediyorum arkadaşlar. Daha rahat edilebildiğine inanıyorum değil mi? Yani çünkü oturuyoruz, kalkıyoruz, denize giriyoruz, çıkıyoruz. Daha rahat edelim diye. Değil mi Yazel'cim?
bence de.
Bak mayolar böyle arkadaşlar. Özellikle şu Yazel. Deniz kızı gibi ya. Bak bu da çok güzelmiş. Bu da etekli, küçük pileli.
Evet.
Bak bu da güzel aslında.
Bunun 15 tane parçası var herhalde.
<laughs> Yok, üst ve alt parça oldu.
Bikini gibi.
Bikini tarzının mayo gibi bir şey.
Evet.
Çok güzel.
İşte bunlar.
Arkadaşlar siz de aslında böyle tatile gittiğinizde güzel alışverişler yapmanız için fikir olsun size de.
Bunlar da çok güzel oluyor.
Evet Yazel, bu da mesela çıktığında havuzdan, denizden çıktığında hemen üstüne şöyle bir alıyorsun.
Giyiyorsun da bir.
Bak mesela o da çok güzel. Sana da aslında bir tane ondan alsak güzel olur Yazel.
Bebişler için bebiş.
Arkadaşlar fiyatlarını da gösterelim. Gösterir misin? Yazel bir üstünde göstereyim. Şöyle bir tut kendine doğru anneciğim. Biraz ben şu öbür tarafa aşkım galiba.
Yok, bu taraf.
Tamam böyle mi? Kapşonlu arkadaşlar. Fiyatı 400 gibi.
Hı.
Evet tam dediğim gibi 400.
Tam 4.
Burada güzel havlular da var arkadaşlar. Bunlar 350 civarı. Aslında çok da pahalı değil. Bak şunlar çok güzel oluyor arkadaşlar. Tatilde bir beldede bir gezdiğinizde falan. Bu alt pijama yani serin serin giymek için güzel. Yefil yefil derler ya hani.
Aynen.
Güzelmiş.
Evet, aslında biz bir tane bir kot, ya kot ya bu ince güzel kumaştan bir şort alacağız ama Yazel'e.
Ya normal. Deri daha rahat.
Ay işte Yazel, ben var ya şapka bölümünde bir tane şapka, bir tane mayo, bir tane denizden çıkınca üstümüze almaya plaj havlusu, deniz sandaleti, bunlar gibi şeyler alacağız arkadaşlar.
Kumaştanları daha rahat.
Şimdi gezmekteyiz, sizlere anlatalım diye tanıtıyorum böyle. Gel Yazel'cim. Bakın küçük arkadaşlarımıza minik minik sandaletler.
Bir de elim.
Ay çok tatlı.
Benim ya.
Biraz burada da küçük böyle küçükler için var arkadaşlar. Biz çok beğendik.
Biz Natalia'dayız bu.
Natovega'dayız <laughs> arkadaşlar. Bu arada Yazel ağzından kaçırdı. Biz bu arada Ankara'dayız arkadaşlar. Bakın böyle bir güzel elbise Yazel. Bak şu sarı da puanlı da çok güzel.
Ay. Bu çok tatlı.
Yazel şu sarıyı bir büyüğünü en öndekini bir alsana anneciğim, gösterelim.
Ben sevmedim.
Ha, bence çok güzel. Bak elbise o galiba. Tek parça. Bakın arkadaşlar şu turuncu gibi.
Yok, elbise değil bu normal.
İşte aşkım küçük mesela o çok küçüklere göresi. Bunun büyüğü büyüklere göre.
Göresi.
<laughs> Ya 1-2 yaş gibidir senin elini aldın. Şunun gibi mesela elbise tarzı arkadaşlar.
Ay bu güzelmiş.
Evet. Bakın tüllü, morlu mor çiçekli elbiseler.
Aa,
Biraz Yazel bura galiba daha küçüklere göre. Bakın arkadaşlar küçük şortlar çok güzeller.
çok güzel.
Bak şu bu da çok güzel Yazel. Tişört.
Bunlar miniklere göre.
Evet burası minik arkadaşlarımıza göre. Yani hepsini bir tanıtalım dedik. Ay Yazel şorta bayıldım.
Ben de buna bayıldım.
Değil mi şişmanım çok güzel yelek. Arkadaşlar sürçülisan eksik affola. Hani kelimelerimizde falan hata olduysa. Biz böyle bakalım Yazel'le alışverişe geldik. Aldıklarımızı da sizle paylaşmak isteriz.
Evet.
Alalım birkaç parça bir şey çünkü çok alamayacağız.
Aa, bunlar.
Babamız yanımızda değil. Biz öylesine çıkmıştık. Son an karar verdik alalım mı falan filan, gezelim mi diye bakalım.
Evet.
Ya birkaç bir şey alacağız çıkacağız gibi görünüyor.
Bundan sonra da yemek bölümüne gideceğiz.
Yemek yemeye gideceğiz arkadaşlar buradan da. Yemek yiyip çıkalım.
Ay anne bunlar çok güzel.
Ben de çok beğendim. Neyse arkadaşlar çok uzun tutmuşum.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, like.
Mutlu tatiller. Umarım karneniz iyi gelir. Karnenizde zayıflarınız olursa kendinizi seneye telafi edin.
Evet. Takdir. Teşekkür. Bunlar mükemmel.
Yazın kitap okuyun bol bol tatilde. Bence o yani kitap, roman, film izleyin. Yani kesinlikle ama boş olmayın arkadaşlar ya. Çok izliyorsunuz televizyon, telefonda böyle değişik oyunlar oynuyorsunuz ama birazcık kitap okuyun derim.
Bence de.
Evet arkadaşlar.
Ben de.
Yazel'e de bol bol kitap okutturup anlattıracağız bakalım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Mutlu tatiller.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.